Hepsiemlak Semt Rehberi'nden herkese merhaba. Hayalinizdeki evi veya iş yerini ararken ilgilendiğiniz semtlere dair en önemli bilgilere en kısa sürede ulaşacağınız serimizin bu bölümünde Ortaköy'deyiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Her köşesi buram buram tarih kokan Ortaköy, Beşiktaş sınırlarında yer almaktadır. Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarından izler taşıyan semtin sembolü Boğaz'ın kıyısındaki Ortaköy Camii'dir. Turistler tarafından bu kadar rağbet görmesinin nedenlerinden biri de üç dine ait sembolik yapıyı içinde barındırıyor olması. Bunlar Ortaköy Camii, Etz Ahaim Sinagogu ve Ayios Fakos Kilisesi. Ortaköy 1990'lı yıllardan itibaren hem İstanbulluların hem de şehre dışarıdan gelenlerin ilgi odağı olmuştur. Bir yandan mahalle kültürünü korurken bir yandan da sahildeki kafe ve eğlence merkezleriyle 24 saat canlı kalmaktadır. Her adımda rastlayabileceğiniz farklı sokak lezzetleri sunan büfeler Ortaköy'le özdeşleşmiştir. Buraya geldiğinizde sahilde yürüyüş yapıp manzaranın keyfini çıkarabilir, ara sokaklarda kendinizi açık hava müzesinde hissedebilir ya da Ortaköy Camii yönünden kalkan teknelere binip boğaz turu yapabilirsiniz. Ortaköy'de sahil yolunun kullanılabilmesi ve önemli alternatif yollarının merkezinde olması bir avantajdır. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün Avrupa ucu Ortaköy'de olduğundan semte Anadolu yakasından da ulaşmak son derece kolaydır. Semt sahil yolu üzerine kurulduğundan Avrupa yakasının kuzey semtlerinden buraya tek araçla ulaşmak mümkün. Beşiktaş'tan Ortaköy'e minibüs ve otobüsle, Kabataş'tansa otobüsle ulaşım sağlayabilirsiniz. Deniz yolunu kullanmak isteyenler içinse şehir hatlarını kullanarak Kadıköy, Ortaköy, Üsküdar hattını ya da Boğaz hattını kullanarak Ortaköy'e ulaşım sağlayabilirsiniz. Semtte ondan fazla okul, bir üniversite ve pek çok klinik bulunmaktadır. Ayrıca Ortaköy'de 7/24 açık veterinerler mevcuttur. Semtin gözbebeği Galatasaray Üniversitesi 1992 yılından beri varlığını semtte sürdürmektedir. Üniversite sayesinde semtte ve çevresinde öğrenci evlerinin sayısı yüksektir. 2022 yılı Hepsiemlak endeks verilerindeki metrekare fiyatına göre kiralık konutta geçtiğimiz yıla oranla değerlenerek İstanbul ortalamasının üstündedir. Satılık konutta son 2 yılda 3 kat değer kazanarak en pahalı semtler arasındadır. Kiralık dükkanda özellikle cadde, boğaz kesimi en pahalı, en değerli mülkler arasındadır. Satılık dükkanda her zaman değerlenen, sahibine kazandıran en pahalı mülkler arasındadır. Ortaköy endeks verilerine göre genel olarak değerlenen, sahibine kazandıran en değerli semtler arasındadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.